Değerli lojistik dostları merhaba. Bir önceki paylaşımda sizlere jeopolitik, küresel dünya düzeni ve uluslararası ticaret bağlamında görüşlerimi aktardım. Bugün bu konuyu biraz daha rakamlarla dünyadaki önemli küresel oyuncuların aralarındaki ticari bağ ve ülkemizi ele alarak bazı strateji önerilerinde bulunacağım. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksanlardan bu yana küresel ticaretin önemli bir bölümü üç ana eksen üzerinde gerçekleşmektedir. Bunlar Kuzey Amerika, Çin ve Avrupa'dır. Rakamlara baktığımızda son on beş yirmi yıl içerisinde Asya'dan Kuzey Amerika'ya doğru olan ticaretin iki nokta sekiz kat, Asya ile Avrupa arasındaki ticaretin üç kat, Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya doğru olan ticaretin bir nokta sekiz kat arttığını görüyoruz. Ve burada baktığımızda Kuzey Amerika'daki devletlerin, ki bunlardan birisi ve en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'dir, dünyanın diğer iki önemli ticari oyuncusuna karşı net ithalatçı konumda olduğu görülmektedir. Rakamları biraz daha detaylandırırsak zaten son üç yılda ihracat şampiyonluğunu Amerika'dan Çin'in devralması bunun ispatlarından bir tanesidir. Üçüncü sırada Almanya gelmektedir. Avrupa Birliği'nin ve Avrupa'nın dominant gücü, sürükleyici gücü olarak, ki dünya savaşlarından evvel de hemen hemen aynı bir görüntü mevcuttu. Peşinden Japonya, Fransa, Birleşik Krallık, Hollanda, Kore, Hong Kong ve İtalya gelmektedir İlk on arasında. Şimdi bu ülkelere tek tek bakalım. Önce şampiyondan başlayalım, Çin'den. Çin tek başına dünya ihracatının yaklaşık on üç buçuğunu gerçekleştirmektedir. İhracat yoğunluğu yüzde altıdır. Yani bir ülkeye, tek bir ülkeye satmış olsa yüzde, e, yüzde yüz olacaktı. Yüzde altı olduğuna göre birçok ülkeye satmaktadır. İthalatçı ülkelerin ortalama mesafesi ise altı bin beş yüz kilometre civarındadır. Bu çok önemli bir lojistik maliyete katlanıyor olduğunun da göstergesidir. Ve Çin son beş yılda ihracatını yüzde dokuz buçuk arttırmıştır. Ancak bu lojistik maliyet vurgusunu biraz açmak isterim.
Aslına bakarsanız Çin ihracatını yaklaşık yüzde otuz sekizini komşu ülkelere yapmaktadır. Yani Hong Kong'a, Japonya'ya, Kore'ye, Vietnam'a, Malezya'ya, Singapur'a, Endonezya'ya, Tayland'a yapmaktadır. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri gelmektedir. Efendim Almanya ve e, Hindistan, e, Mısır gibi ülkeler de bunun peşi sıra e, devam etmektedir. Buradaki oranlara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve komşu ülkelerine yapmış olduğu ihracat neredeyse birbirine eşit düzeydedir. yüzde on beşler düzeyindedir. Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı çok önemli bir ihracatta üstünlüğü, net ihracatçı olduğu, aynı şekilde Avrupa Birliği'ne karşı da net ihracatçı olduğu bilinmektedir. Ancak uygulamış olduğu politikalarla Amerika Birleşik Devletleri son beş yıldan beri Çin'den olan ithalatını yüzde altı oranında azaltmıştır. Ki buna rağmen üç yüz on iki milyar dolar hala açık vermektedir. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin almış olduğu bu önlemler ve artık hepimizin malum olan Çin-Amerika Birleşik Devletleri ticari savaşları lojistik anlamında mesafeyi ve zamanı kısaltmak isteyen Çin'in neden kuşak ve yol inisiyatifine bu denli kuvvetle sarıldığının göstergesidir. Çin'i inceleme, Çin'i inceledikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ni incelersek, yani ikinciye sıra geldiğinde tek başına dünya ihracatının yaklaşık yüzde dokuzunu gerçekleştirmektedir. İhracat yoğunluğu ise yüzde yedidir. Yani Çin'den biraz daha az sayıda ülkeye ihracat yapmaktadır. Mesafe ise altı bin altı yüz kilometredir. Yani Çin'den biraz daha fazladır. Dolayısıyla Çin'den daha fazla lojistik maliyetlere katlanmaktadır. Genel olarak son yıllarda, son beş yılda ihracatını yüzde dokuz buçuk arttırırken ithalatı yüzde on bir oranında artmaktadır. Tüm ülkelere yapmış olduğu ithalat ve ihracat karşılığında son iki bin on dokuz yılında dokuz yüz yirmi üç milyar dolar ticaret açığı verdiğini bilmekteyiz. Ama tıpkı Çin'de gördüğümüz şey Amerika Birleşik Devletleri'nde de geçerlidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin ihracatında ilk iki sırayı alan ülkeler komşu devletler. Yani Kanada ve Meksika olup İkisinin toplamı yüzde otuz üç buçuk dolayındadır. Peşinden Çin ve Japonya gelmektedir. İkisini topladığımızda da yüzde on bir dolayındadır. Ardından Avrupa Birleşik Avrupa Devletleri, Birleşik Krallık, Almanya, Hindistan gibi ülkeler gelmektedir. Çeşitli ülkeler gelmektedir. Ama bakın burada komşu devletler olan Kanada ve Meksika'nın aynı zamanda Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi, Serbest Ticaret Anlaşması NAFTA üyesi olduklarını ihmal etmememiz gerekir. Dolayısıyla siyasi birliklerin ve ticari birliklerin nasıl birbirine geçişli olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Avrupa'nın dominant gücünün, sürükleyici gücü Almanya'ya baktığımızda ki aynı zamanda lojistikte de dünya şampiyonudur. Bütün ülkelere yapmış olduğu ihracata karşılık yoğunluğun yüzde dört olduğunu, yani çok fazla sayıda ülkeye ihracat yaptığını görüyoruz. Mesafesi ise üç bin yüz kilometre civarındadır. Tek başına dünya ihracatının yüzde sekizini karşılamaktadır. Mesafe üç bin yüz kilometre olursa komşu devletlere ihracat yapıyor olması gerekir. Evet, baktığımızda birinci sıra ve üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri ve Çin vardır. İkisinin toplamı da yüzde on beş dolayındadır. Ancak geri kalan ülkeler ilk yirminin içerisinde Japonya ve Kore'yi de dışarıya bırakırsak ki aşağılardadır sırası, geri kalan on altı devletin tamamı komşu devletler ve Avrupa ülkeleridir. Ki Türkiye de bunlardan birisidir. Türkiye'yi ele aldığımızda Türkiye maalesef dünya ihracatında otuzuncu sıradadır. Bakın, lojistik performans indeksindeki yerimizle de birbirine uyuşacak bir rakamdır. Buna rağmen tek başımıza dünya ihracatının yaklaşık yüzde birini oluşturmaktayız. İhracat yoğunluğumuz yüzde üçtür. Yani çok daha fazla sayıda ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama bunların arasında en fazla ihracat yaptığımız ülkeler ve buradaki mesafeyi dikkate aldığımızda Almanya'dan daha azdır. iki bin dokuz yüz elli kilometredir. Bu önemli bir lojistik avantajdır. Aslında bu lojistik avantajı bize içinde yaşadığımız jeostratejik bölge sunmaktadır. Ve dolayısıyla da son yıllarda, son beş yılda ihracatımızı yüzde on dokuz arttırmak aslında sadece ve sadece kurla açıklanacak bir şey değildir.
Hangi ülkelere ihracat yaptığımızda bu şekilde incelediğimizde de komşu ülkeleri görmekteyiz. Dolayısıyla değerli lojistik dostları, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesini şiar edinip buna uygun uluslararası politikalar ve bunun paralelinde ticari politikalar geliştirdiğimizde lojistik de onun stratejik bir desteği olarak ortaya çıktığında, ki bu konuda çok da büyük eksiğimiz olduğu söylenemez, ülkemizin refahını ticaret aracılığıyla daha üst seviyelere çıkarabileceğimiz ortadadır. Çünkü çok önemli bir jeostratejik bölgedeyiz. Değerli arkadaşlar, bakın, dört buçuk saatlik mesafeyle ulaşabileceğimiz ülkeler. Bir tarafta Lizbon, Fas'ın Casablanca'sı. Diğer tarafta Kazakistan, Astana. Aşağıda Cidde. Tüm bu bölgeye erişebilmekteyiz. Ve bildiğimiz gibi dünyanın şu an gözünü diktiği Sahra altı ülkelere bayrak taşıyıcı firmamızın çok önemli uçuşları vardır. Ve bu avantaj, coğrafyamızın bize sağladığı avantajı uygun politikalarla birlikte geliştirdiğimizde bundan çok büyük faydalar elde ediyoruz. Dolayısıyla Çin gibi dezavantajlı olduğumuz bölgeler yerine üstüne üstlük Çin'le Amerika Birleşik Devletleri ticaret savaşlarının ortasında kalmak yerine daha ılımlı bir dış politika izleyerek çevre ülkelerimizle ticaretimizi geliştirmemiz, yani gözümüzü Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Merkezi e, Asya'ya ve buradaki Türk devletlerine diktiğimizde daha büyük oranda bir dış ticaret gerçekleştireceğimiz kesindir. Değerli lojistik dostları, bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hepiniz dostça kalın.